Günaydınlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok iyiyiz. Ben şöyle elbise ısmarlamıştım <clears throat> Trendyol'dan. üç yüz küsürdü sanırım. Ee, bunun yeşilinden bende yine var. Yeşilli, e, hafif pembeli şeyli karışık. Çok rahattı. Aynı modeli görünce bakayım dedim. Doğru, aynalar. Şöyle göstereyim. Bunun ben aynısını e, dediğim gibi yeşili var. Şuralarında e, şey var. Lastikleri var. Şunları sıkarak ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle model. Hatta bakın şöyle göstereyim. Bunları yıkasan da hiçbir şey olmuyor. Öbürü de dediğim yeşil. Bu da böyle. Geçen senelerde bundan çok giydim ben. En rahat elbisem de. Bakalım bu sefer e, kilodan bir sorun çıkar mı ama biraz verdim sanki. Deneyeceğim. Efil efil. Bildiğiniz çok rahat. İki tane daha ısmarladım da yine biri iki yüz küsür. Ee, biri daha şu dikişte bir şey mi var diye baktım da yok. Dikişten değilmiş. Şu güzgüsüne bakayım dedim. Sanki bir sorun hissettim de. Şey, dur şöyleymiş. Bakacağım şimdi. Giyince artık anlaşılır. Ama renk cıvıl cıvıl gerçekten. Turunculu pembeli. Arasında daha ne renkleri var? Yeşil, su yeşili. Öbürü de öyle yeşilli, işte koyu yeşil, açık yeşil. Aynı diye aldım inşallah. Ya dedim ki ücreti de çok olmayınca aşırı dedim herhalde sıkıntı çekmem. Öbürünü kırk herhalde, bu otuz sekiz aldım mecburen. Bu kalmış. Ama beli lastikli. Lastik olunca e, biraz daha rahat olur dedim. Bakalım. Deneyeceğiz. Ona göre karar vereceğiz. Evet arkadaşlar, Nescafe keyfi yapalım dedik. Sütle yaptım, kendim yaptım. Hazırlarını kullanmadık yani. Üçü bir arada falan değil arkadaşlar. Biraz da biz keyif yapalım dedik. İyi akşamlar efendim. Annem Necla'lara gitti. Ben de onu almaya gidiyorum.
Yorulmuşum. Emine götürdü, ben alırım dedim. Evet. İş yerini kapattım. Şimdi gidiyorum. Şuradan gideyim. Akşam vakti sokaklar sakin. Çocuklar var ama araya girdiler sanırım.
Gel.
Oğlum.
Evin karışıklığına bak sen.
Anam boş ver.
Ee,
Silmiş süpürmüş bacım buralara buralara yığmış. Ne yapsın, bol bol silir süpürü.
ya sabahtan sereceğim. Örtüyü sabahtan sereceğim.
Olsun olsun. Bol bol sil süpür.
Ee,
Bunlar ne yapıyor?
Bulgurları karıştırmış.
Dede yeğen. Aferin oğlum.
Gel yemek yedik biz.
Afiyet olsun yavrum.
Ee, sen de ye, hadi koyayım ben.
Afiyet yok yok, yemek yedim ben.
Kek var ye.
Yemek yedim aşkım ben.
Al keki.
Şu afiyet olsun yavrum.
Melek niye öyle?
Yavrum ben iş yerinde yedim.
Nerede? İşte kahvede mi?
He. Çay ocağında yedim.
Ha, kim vardı?
Yedim içtim. Kızlar da vardı. Oturduk biraz.
Ha.
Ya burada ye.
Yok çok sağ ol yavrum.
Çorbam da vardı.
Allah razı olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Türlüm vardı, şeyim var.
Hepsini güzel yapıyorum ben biliyorum.
Pilav var. Turşu kavurdum. Hepsi var.
Allah razı olsun yavrum.
Allah çok versin.
Fazlasıyla yemek var. Ben şimdi içeceğim bir ayran. Göz onu diktim. Biraz da onu içerim.
Aynen.
Aynen aynen. Alişe sen ne yaptın?
Hey, be, geliyorsun yani.
Değil mi? Ne yapacağım? Anacığım da burada. Oy yavrum.
Ee, yedireyim içireyim işte de.
He, Allah razı olsun. Bak.
Afiyet olsun.
Kızının yanında yiyip içeyim.
Allah çok versin. Keserde Hızır yağsın.
Amin.
Aa, bir tabak bir tabak koydum koydum ye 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 ye.
Ona bir değişiklik oldu işte buraya gelmesi.
He, bir değişiklik tabii.
Baktım beni beklesek çok geç kalacak. Ben sekize doğru kapattım.
Evet.
Ona Emine'nin götürmesi Emine götürsün dedim.
Emine'ye otur dedim. Emine dedi ki evde yemek dolu dedi. Ben dedim ben hem siz gelecek diyelim hem biz acık diyelim.
He, yemek vardı. Türlü vardı, dible vardı. Bizde de.
Gel sen de git dedim. Emine dedi ki annem yiyse yesin ben gideyim dedi.
O evde evde kahve çiğ, Nescafe.
Bizim de şey var, sütlü gene yapar ki.
Onlar içti, ben içtim.
Ne biliyor musun?
Ne o? Salep.
Salep salep.
Ha.
Sütlü gene.
Ben onları da yapayım canım isteyince.
Aynen çok güzel.
Ha bu kadar kutu var sende.
Ya.
Sütle güzel oluyor sütle.
Kaç aldın onu?
Kadarını altmışa mı almış, elliye mi almış bilmiyorum ben. Kaç aldım, altın. İyisini aldım dedi bana.
Amacımız sevsinler.
Bilmiyorum ben kaç aldığını.
Ha, Ahmet'i ara görüntülü.
Ahmet şimdilik beni aramayın dedi zaten. Acele etmeyin. Sonra az zaman geçsin öyle arayacağız.
Ne di?
Ahmet'i şu anda değil. Çalışıyor çocuk.
Kız bana bak. Bu akşam
Her dakika, her dakika konuşamam dedi.
Arabasıyla gezdirsin.
Meli, bu akşam parka kim, kim geleceğimiş?
Heh.
Alişan.
Alişan gelecekmiş parka dediğin o meydana işte.
Cumhuriyet.
He, belediye meydanına oraya gelecek işte.
Oyuncu.
Alişan.
Oyuncu değil, şarkıcı.
Oyuncu da tamam, oyuncu iki iş yapıyor Cennet Mahallesi'nde.
Sanatçı, sanatçı. Evet, oyunculuk da yapıyor. Doğru, çocuk da haklı.
Kaç kişi geliyor?
Bir tek o geldi bildiğim kadarıyla.
Ne zaman?
Yemek tanıtımı da yapılmış bugün.
Ya yaptı.
Ne zaman geldi?
Pancar mancar bugün bugün. Şu an şu
Gitti mi?
Pancar, şey, çiçek, hepsi köşeye.
an başlamıştır. Ben gitmedim oğlum. Ben nereye gideyim? Ben işim gücüm var ha. Hepsini yapmışlar, hepsini.
Ulan televizyonda görünüyor ya
Ee,
Ücretsiz yiyormuşsun.
birinci kanalda.
Hepsinin tadına.
O değil mi?
Ha?
Ee, ne dediler, keşkek falan. Hepsi varmış, hepsi.
ee, ee, Giresun yemeği, Giresun yemeği.
Giresun yemekleri, diblesi.
Köy yemeği böyle.
Hani Giresun'un yöresel yemekleri.
Mısır ekmeği. Mısır ekmeği.
Duralım duralım dur.
Muradımın mısır ekmeği.
Bir de mayadan yapılıyor beyaz un ekmeği.
Köy ekmeği.
Ha.
Ha.
Allah kesin.
Ben de yedim, ben de.
Ee, balık düşüttürürdü havzaya.
Kim?
Balıklar deden.
Mehmet.
Evet, dedem Mehmet dedem. Balığı severdi, böreğini de severdi o balığı.
Nasıl iyi gözleri görmüyordu?
Niye yavrum, açlık ağzını bilmiyor mu?
Ağzı, ağzı görmüyor mu?
Yok, iki gözü görmüyor.
E bunlar öyle.
Bana bak, Zeynep nasıl kız Zeynep gene?
Çok rahatsız gördüm ama bugün daha iyi gördüm sanki. Biraz önce uğradım da.
Bana bak, doktor gösterir ya.
Ya gitsem ne olacak ki diye, bir şey yok ki diye, yine yatayım yine yatayım diye.
Allah vermez olsun.
Hiç değişen bir şey yok, çözüm yok.
Onun derdi kötü kötü Allah vermesin.
Allah öldüne yavrum Allah.
Derdi verem.
Yok şu an e, öyle dememişler. O yokmuş şu anda da. Sadece e, ciğerlerde işte sorun var galiba diyor. Doktor öyle demiş. O da halledilir dedi. Şu anda şey, bugün gördüğümde bayağı iyi gördüm, yine iyiydi.
<laughs>
İlaç verdi.
Dün biraz daha rahatsız gördüm ama bugün daha iyiydi.
Gelmiş miydi yana?
Ben gittim diye yanına uğradım. İki dakika uğradım çıktım da.
Deseydin tükanı bırakamayayım, bana darılma.
Dedim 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 yavrum, biliyor ya, bildiği için.
Yemek yaptın.
Ben zaten akşamın saati yok, yapamıyorum. Nerede yapacağım yavrum? Ben kendime yetişemeyeyim ki daha.
Una.
Tek kaldığım için hep beter oldum. Hiçbir şeye yetişemeyeyim. Kendim yorgunum.
Benim o üç tane oğluma evlenmiyor. Bir tane oğlan
Artık kısmet, hiçbir sevleme üşünmedi.
Ya
Merhabalar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler de hazırlandık, çıktık dışarıya. Şöyle hava çok güzel. Arkadaşlarla gezelim dedik. Evet, şimdi Millet Bahçesi'ne doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Vallahi yok yok yok.
Oğlum.
Ay. Evet arkadaşlar. Şöyle. Kendimi çekiyorum kızlar, gelin. Ay. Hava çok güzel, çok güzel. İyi ki de şey giymemişim. Ayağıma bir spor ayakkabı aldım yalnız. Acilen ihtiyaç vardı. Bir şey yaptık. Bundan sonra şimdi rahat rahat bez ayakkabılar, paraşüt tarzı ayakkabı, spor üzerleri paraşüt bir şekilde olacak ki tül şeklinde. Çok rahat ediyorum. Karşıya geçelim mi? Evet. Beşiktaş'ın formalarının satıldığı yer. Kalede. Bugün kale coşuyormuş. Bir tanış geldi. Bizden masa aldı. Çocuğuna doğum günü yapacakmış. Sehpa aldı, şey aldı. E, taburelerden aldı. Kalede diyor yer bulamadım. Bulamadığım için de en azından kendilerine masa yapmak istemişler.
Öbür saray öldü, öbürü öldü, hepsi öldü.
Evet. Bakın çiçekler. Evet. Şu Kazancılar Sokağı her zamanki gibi çok hareketli. Hemen geçmek lazım. Araçlar hep orayı kullandıkları için Millet Bahçesi aa, yemyeşil işte. Ne zaman oldu ben de gelmeyeli. İyi oldu. Bakar mısın şuranın kalabalığına bakın. Çiçekler, çiçekler yok. Güller, şeyler olmamış. Aa, hep beraber çoktan gelmişler baksana. Ay çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizin o kalbinizin güzelliği, güzel bakıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ne yapalım? Bir... Evet. Biz bugün üçüncü yerimizi değiştirdik. En son kenara kadar gelebildik. Evet. Manzara harika.
Bunu şimdi ben kayda alsam.
Ben sana bir yer yok. Tamam baban ne bileyim ben abi.
Kız bu dut ağacı mıydı? Bu değil, duta benzettim yapraklarını ama değil, değil mi?
Eminem tanıyor musun? Onun gibi yapraklar ama değil.
Güzel çıkmış ama değil mi şey?
Genelde tanımayınca tabii <laughs> bizim ağaçların çoğunu.
Bunlar denizli.
Evet, bu sokak şöyle hep beraber geziyoruz. Sokak süper. Şu çiçekleri de seviyorum da bir yıkanacak olmuşlar sanki. Buradaki evleri de sevdim. Neden derseniz aslında bu şey taraf bana biraz yabancı kalıyor. Oturduğum kesimleri seviyorum ama burayı neden isterdim? Anneme şu Millet Bahçesi çok yakın ya. Alır alır götürürdüm kadını.
Ayağımı kilitliyordu
Aynen bakıyor ya kız. Benim bir tane var, kapıya her sabah geliyor, her sabah. Çok güzel buralar. Cumhuriyet İlkokulu Ortaokulu, pardon. Cumhuriyet Ortaokulu taraflar. Ha, şurada benim resmim vardı. Ha, hatta içeride oturma yeri de vardı. Buralarda kafeler.
Kıyamet kopar ya havada.
Bakın çiçekler.
Asıl soru olmaz.
Çok güzel ya. Kıpır kıpır hava güneş olunca kaleye de gitmeyi isterdim ama kale doluymuş.
He he. Ha burada burada. Buradan Canan evi nerede? Ha buradan mı çıkılıyor? Ana ben bir defa gittim oraya var ya.
Değil mi? Bu merdiven değil mi o?
Çok merdiven, çok merdiven var orada.
Evet, müzik seslerini. Nerede çalıyor kuzum? Nerede çalıyor? Ben niye göremiyorum? Ha, şurada. Süper çalıyor.
Güzel çalıyor, güzel.
Çok güzel çalıyor.
Aynen.
Akşam güneşi çalıyor.
Aynen. Millet güneşi hep kendine atmış sokağa.